Merhaba arkadaşlar, bugün Roblox oynayacağım işte. FNAF oynayacağım. Roblox'ta FNAF oyunlarına bakacağım. Neyse başlayalım. Bu arada FNAF bilmeyenler için Scott Cawthon tarafından yapılan bir korku oyunu, bir seri aslında, yani öyle bakarsak. Neyse başlayalım. Arkada da kuşum var. O ses çıkarıyor şu an. <laughs> Sesi geliyorsa. İlk oyunumuz FNAF Five Nights at Freddy's 2 Reimagined. Bunu ben oynadım, hatta bitirdim bile. Ama sizin için en baştan başlayacağım. Birinci geceden başlamama gerek yok. Ben kaldığım yerden... İsterseniz bunun serisini çekebilirim. Birden 5. geceye kadar, sonra 6. gece, sonra da Ultimate, pardon Ultimate diyorum, sonra Custom Night. Çünkü 6. gecesiyle Custom Night'ı yapmak için şeyi bitirmeye gerek yok. Direkt oyunu bitirmeye gerek yok. Şu an bayağı kasıyor. Ne oluyor oğlum? Niye? Heh, tamam. Bakın yıldız da burada. Devam edeyim bakayım ben hangi gecede kaldım. Oyunu bu arada anlatabilirim isteyenler için. Hangi gece? 3. gecede. Şu an kuşu çıkarabilirim. İsmi Pamuk bu arada. Hatta başlamadan önce bir götüreyim sizi. Az gözükmüyor. Kameranın flaşını açacağım. Bakın burada. Neyse oyunumuza başlayalım. Web kameradan bakarsanız görürsünüz. Bakın tekrar gösteriyorum. Neyse öyle başlayalım. Phone Guy'ı dinlememize gerek yok aslında.
Michael, you there? I've got a couple more things to warn you about.
Hopefully they have.
Bana tutorial veriyor da ben tutorial'ı biliyorum. Tutorial'ı dinlememe gerek yok. Bu oyunda Puppet'ı şey yapmamıza gerek yok. Puppet'ın kutusunu sarmamıza gerek yok. Tamam, Freddy geldi. Burada böyle bir şey var. Ne olduğunu ben de anlamıyorum ama anlayan varsa söyle. Neyse. Şimdi ooo, herkes gelmeye başladı. İşte Foxy yok. Bakın ben bu Foxy'yi illa buradan göndereceğim. Şimdi Toy Bonnie ile Toy Chica gelirse maskeyi atacağız direkt. Wither Bonnie veya Wither Chica gelirse el fenerinin üstünü tutmamız lazım. Bir saniye, çalışıyor mu? Aga be, çalışmıyor. Tamam. Biri vent'te mi? Ne ara vent'e geldiniz? Hayır. O değil. Foxy bazen koridorda değil ama Foxy bazen koridorda olmuyor. Böyle bakmanız gerekiyor parti kameralarına. Şu ikinci kamera dahil. Bazen de koridora geliyor. İşte kameralardan birindeyse şuna basıp flash. Saniye. Freddy nerede? Ne oluyor oğlum? Ses gidiyor geliyor. Chica biri vente girdi ama Foxy geldi, Foxy geldi. Kamera bozuldu. Hangi kamera o? Dördüncü kamera düzeltmem lazım. Foxy'ye ışık tutmam lazım. Mangle'a da maske. Freddy size doğru gelmeye başlarsa flash'ı basacaksınız. Çok basit mantık zaten yani. Arada bir Fox. Biri hep vente giriyormuş gibi ses çıkıyor ama kimse vente girmiyor. Hayır ya, kamera bir bozuk. Ve Foxy geliyor. Biri tam bozuk kameraya gelmiş. Oyunda Puppet olmadığı için Puppet'ın kutusunu sarmanıza gerek yok. O da bir kolaylık sağlıyor yani en azından. Freddy nerede?
Hangi kamera bozdu? Üçüncü kamerayı bozdu adam. Üçüncü kamerayı açtım. O ne ya? Freddy'ye basalım flash'ı. Biri vent'te mi? Freddy hareket etti. Freddy'ye bir ışığımı basayım. O nefes alma sesi gelince Foxy geldiğini anlayabiliyorsunuz. O 12. kamera çok önemli. Bazen önemli olan kameraları düzeltmeyebilirsiniz. Ben ama önemli diye bazı kameraları düzeltiyorum. Foxy yok. Tamam, Foxy. Foxy'nin olmaması şu an çok rahat bir şey. Ama bazen Foxy gelince nefes sesi vermiyor. Normalde şöyle bir nefes sesi geliyor. O zaman anlıyorsunuz Foxy'nin geldiğini. Hangi kamera? Birinci kamera ama. Öf, hıza bak. Çık. O birinci kamerayı ben düzeltmem lazım. Yoksa Foxy gelir beni öldürür. Kamerayı düzeltmezseniz Foxy öldürmüyor ama bazen parti kameraları bozuluyor ve Foxy parti kameralarına da gelebildiği için Foxy sizi öldürebilir. Biri vente girdi galiba. Kim geldi? Mangle geldi ama. Maske takılıyken arkanızı dönebiliyorsunuz bu arada. Hangi kamera olduğunu unuttuğum için random bastım herhangi kameraya. Gördüm Foxy. Bonnie vent'te galiba. Bonnie yok. Burnum tıkalı az, o yüzden biraz böyle B'lerim M gibi söyleyebilirim ama. Pardon. Hep bir metal sesi duyuyorum. Sanki biri vent'e girmiş gibi ama kimse girmiyor. Kamera bozuldu. Acaba hangi kamera? Hep parti kamerası bozuluyor ya. Al sana. Kamera 12 idi galiba. Hayır, 7 de olabilir. Hangi kameraydı? 12'ymiş. Yes. Tam doğru bildim. Kim vent'te kim değil. Normalde Withered Bonnie ile Withered Chica da gelirdi ama nedense gelmediler bu gece. Bir gece daha oynasam mı? Yoksa direkt öbür şeye mi geçeyim? Yoksa bir gece daha oynarsam video uzun sürecek bayağı. Tamam. Mutfak kamera... Hangi kamera bozuldu? Mutfak falan da bozuldu. Ha, arcade kamera. O çok önemli değil ya.
Hangi kamera olduğunu göremiyorum. O yüzden random kameralara basıyorum şu an. Ama Foxy uzun süredir gelmedi. Şu an merak ediyorum Foxy nerede. Ya da beni öldürmek üzere. Foxy de geldi ki. Foxy'yi basamıyorum. Foxy'yi basamıyorum. Oh tamam. Freddy yüzünden az daha Foxy'yi basamayacaktım. Kim vent'te acaba? Kimse yok. Foxy gelmediyse Freddy'ye bir flash'ı basarım ben. Toy Bonnie vent'te. Freddy hareket etmemiş. Ben rahatım yani. Kimse de olmadığı için o Freddy hareket etti. Foxy hareket ederse yemin ediyorum ya. Birazdan shift'im çek derken bitti. Tamam o zaman bu oyundan çıkabilirim. Ama beni ana oyuna gönderdiği için şu an çıkamıyorum. Bu oyundan çıkabilirim. Bunun serisini çekebilirim istiyorsanız. O zaman yorumlara yazın bu arada. İkinci oyunumuz ne olsun? Five Nights to Save Roblox. Roblox kurtarmak için 5 gece. Ben bunun birkaç gecesini oynadım. Yine kaldığım geceden devam edeceğim. Ama bunun serisini istiyorsanız onu da yorumlara yazabilirsiniz. Ya burnum tıkalı, çok kötü geliyor sesim. <coughs> Ya benim bilgisayarda olmamam lazım. Bir saniye. Oyun bozuldu. Kuşta, pamukta bir bağırıyor az. Ama sorun değil. Endless Hell with Freddy. Onu oynayacağım sıra. O şey bir tane mobil port vardı. Şey Creepypasta vardı bir tane. Trees used to talk to. Yok. Bu oyun buglanmış. Kimse oynamıyor. Şu FNAF Weird Mobile Port. Bu oyunu bilenler biliyor. Acaba sesim kötü mü geliyor? Ah, hayır ya. İngilizce bunun Türkçesini aşağı yazarım yorumlara veya açıklamaya. Aa, kulaklarım patladı. Aa, kulaklarım patlıyor şu an. Sesini kısacağım az. Sizin için de kısayım sesini. Kulaklarınız patlıyordur. Sizin için zaten kısık ses. Bu ne oğlum? Kameraya bile giremiyoruz. Oyun mu çöktü? Ne oluyor oğlum? Roblox çöktü. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Bir butona basıyorum, Roblox ölüyor. Ah. Ne oluyor oğlum? Please don't leave me alone. Please don't leave me alone. Beni yalnız bırakma yazıp yazıp duruyor. Ha, bunu biliyoruz. İlla böyle döndürmem mi gerekiyor? Jumpscare yersem bu arada oyundan çıkarım. Alt F4 atarım direkt Roblox. Çünkü oyundan çıkarmıyor bile. 4B var, bir de bilmem kaç A var.
Oha, ikisi de aynı anda hareket etti. İlk gece Chica falan hareket etmemişti. Tam böyle dursun şu anda. Yoksa ben öleceğim birazdan. Ki ben o kapıyı kapatırım. O kapı bundan sonra full kapalı kalacak. Kapalı da tutamıyorum ki. Oha, ikisini de kapalı tutmam lazım ama o siktir. Ben bok yedim. Oyundan çıkartmıyor. Oyundan çıkartmıyor. Ben çıkacağım birazdan zaten oyundan. Çıkarım ben. Evet, çıkabilmişim. Ben oyuna bir daha girmiyorum. Şu an kalbim çok kötü atıyor. Ne oluyor oğlum, kapı açılıyor. Başka FNAF oyunu. Daha 3 tane FNAF oyunu oynadım ve ben daha devam edeceğim buna. <clears throat> Şey nerede? Benim bir tane oyunum vardı. Help Wanted ama VR yok. İsmi öyle değil ama ben bulacağım onu. Bulamazsam da yazarım, yok. Update gelmiş oyuna.
<clears throat> Sanki kapı açılıp açılıp duruyor.
We hope you're enjoying the Fazbear Virtual Experience. Please be aware that there may be visual artifacts left behind from the beta testing phase of development. If you see any such artifacts, we recommend that you not interact with them. We'll weed them out eventually. There's no guarantee that we'll weed them out eventually.
Çok bir şey yoktu zaten orada. Parts and Service'i tamamen bitirdim. Başka hiçbir şeyi bitirmedim. Neyse ne. FNAF 2 oynayalım bir tane. Niye her oynadığım oyun FNAF 2'msi bir şey? Bir tane oyun bozuk çıktı. Bir tane oyunda ayıp olmasın ama bir tane oyunda korkudan ölüyordum. Bir tane oyunda normal. Şimdi bir tane daha oyun oynuyoruz. Sen çok konuşasım yok şu an. Bana bu ne? Foxy bugün uyanık. Niye hepsi bana bakıyor öyle?
Decided to just go in a whole new direction and make them super kid friendly. Those older ones.
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor oğlum ya? Ben hiçbir şey anlamıyorum. Bana öyle bakma bir daha Toy Bonnie.
Foxy gittiyse tamam. Hayır. Foxy öldürecek beni. Oha, öyle bir fokuslanmıştım ki oyuna, sizinle bile konuşmadım arkadaşlar. Fark etmedim lan hiç onu. Tam bir şey olmaz. Oyuna o kadar fokuslandım ki.
Ben bu Foxy'ye güvenmiyorum. Foxy ne alaka? O kadar da korkmadım ama az korktum yine. <sighs> Oyunlar zor. Bayağı zor. Yine bu başka oyun, bir tane daha oynayıp videoyu bitireceğim, yoksa çok uzun olacak. Bakayım kayıt ne kadar. Kayıt göremiyorum bile o kadar. Ay, 25 dakikalık kayıt. Hiç fark etmemiştim. Biliyorsunuz mu? Sanki daha 10 dakika falan olmuş sandım. Bu son oyunda FNAF'la alakalı olacak tabii ki de bulamıyorum ki. Düzgün bir FNAF oyunu. Oynasak ki? Bir tane FNAF 4 oyunu var. Onu oynuyorum şu. Bir tane FNAF 4 oyunu var değil de şu FNAF 4 oyununu oynuyorum. Bu ne oğlum? İçeride ne oluyor? Bu ne oğlum? Oğlum ben bunu oynamam.
Ya nasıl korktum ondan ya. Chica yok. Bugünlük oyunlarımız bu kadardı. Başka daha fazla oyun oynamamı istiyorsanız aşağıya yorumlarınızı bırakın. FNAF 2 Reimagined veya öbür FNAF oyununun serisini çekmemi istiyorsanız yorumlara da yazın onu. Videoyu like atmayı, abone olmayı ve bildirimlere basıp tümüne basmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.